Bak ne diyeceğim. Bir yerlerde aseton kullanarak her türlü boya lekesini çıkarabileceğini duymuştum. Şimdi bu pamuğu alacağım. Üzerine aseton dökeceğim ve telefonu temizleyeceğim.
Abla, eğer filin telefonunu tamir edebilirsek o zaman çok mutlu olacaktır, değil mi?
Evet.
Aman tanrım. Sadece 15 dakika kaldı. Umarım Purvi ablam telefonu bulmayı başarmıştır.
Aşağıda kız kardeşinin nişanı var. O zaman Anjali misafir odasında ne yapıyor? Ama ben zaten o odaya bakmıştım. En iyisi gidip odayı bir daha kontrol edeyim.
Zavallı fil telefonu bozulduğu için gerçekten çok üzüldü, değil mi abla?
Manas, eğer bu telefonu tamir edersek aslan filin yeniden bu evde kalmasına izin verecek.
Çocuklar telefonla ne yapıyor? Elinde kimin telefonu tutuyor? Bu o telefon. Purvi'ye gönderdiğim telefon. Purvi bu telefonu aldıktan sonra ona söylediğimiz her şeyi yapmak zorunda kalacak. Elimizden kurtulamayacak.
Peki ona ne yaptıracağız abla?
Öyle bir şey ki Virendra hayatının sonuna kadar Purvi'den nefret edecek. Eğer telefon çocukların elindeyse o zaman Purvi şu anda evde olmalı. Umarım telefonumu bulmaz. Onu durdurmak zorundayım. Eğer Purvi telefonumu bulursa bütün emeklerim çöpe gidecek.
Hey, Radhika nerede? Onu biraz önce görmüştüm ama şimdi ortadan kayboldu. Nereye gitti?
Hadi gidip bakalım.
Bir dakika, ben bakarım.
Tanrım, telefonu bulamadım. Seni kurtaramadım Priyu. Artık yapacak hiçbir şey yok. Artık her şey sona erdi Tanrım. Bu izler, bu izler de ne böyle? Sanki ayakkabı izine benziyor. Şükürler olsun. Tanrım, senin sayende telefonu bulmayı başardım. Şimdi o şantajcıyı mahvedeceğim. Bir suçlu ne kadar zeki olursa olsun arkasında mutlaka kanıt bırakır. Sen de arkanda bir kanıt bıraktın. Sehpanın üzerinde ayak izlerim vardı. O ayak izleri sayesinde bu telefonu bulmayı başardım. Tanrı bir kez daha bana yardım etti. Sakın tek kelime bile edeyim deme, anladın mı? Artık ne dersen de seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Çünkü yaptığın şeyden sonra cezalandırmayı hak ediyorsun. Mutlaka cezalandırılmanı sağlayacağım. Priyu'nun o gün neler yaşadığını biliyor musun sen? Bunu hayal edebiliyor musun? Kendin de kadın olmana rağmen sesini çıkarmadın ve onun başına gelenleri izledin. İsteseydin bunu durdurabilirdin. Ama sen durdurmak yerine ne yaptın? Videoyu kaydettin ve bana şantaj yapmak için gönderdin. Böyle korkunç bir şey yapabileceğini hayatın boyunca hayal bile edemezdin.
Senin yüzünden o masum çocukları kaçırmak zorunda kaldım ben. Beni evden gönderdin. Senin yüzünden kardeşim Priyu vuruldu. Ne kadar çok acı çektiği hakkında en ufak bir fikrin var mı? Sırf senin yüzünden o hayatı boyunca unutamayacağı korkunç bir şey yaşadı. Vipav'ın bunu yapmasını engelleyebilirdin Anjali ama sen hiçbir şey yapmadın. Sen orada durdun, her şeyi kaydettin ve sonra bana gönderdin. Şimdiye kadar bana yaptığın bütün iğrençliklere sesimi bile çıkarmadım. Ama bu yaptığın iğrençliğe katlanamam. Sen bir kızın duygularıyla ve onuruyla oynadın. Şimdi gidip muhtara her şeyi anlatacağım.
Hayır.
Ona senin gerçek yüzünü göstereceğim.
Hayır, hayır, hayır. Purvi, Purvi lütfen, hayır.
Benden uzak dur.
Purvi, dur lütfen. Beni dinle. Dinle bak. Sen kız kardeşini nasıl çok seviyorsan ben de aynı şekilde kendi kız kardeşimi çok seviyorum. Ben sadece kız kardeşimin Vipav'la evlenmesini istemiştim. Sen ve ben evlendikten sonra nasıl iyi bir aileye sahip olduysak onun da iyi bir aileye sahip olmasını istedim. Ben sadece bunu istedim, başka bir şey değil. Bunu çok istediğim için de böyle büyük bir büyük bir hata yaptım. Hem de çok büyük bir hata yaptım, bunu biliyorum. Lütfen beni affet, yalvarırım affet, lütfen affet beni.
Anjali, bu yaptığın şey affedilemez. Ne yaparsan yap. Bu sefer seni dinlemeyeceğim. Muhtara her şeyi anlatacağım.
Hayır Purvi, lütfen beni dinle. Hayır, bir dakika, bir dakika beni dinle.
Bırak beni.
Purvi, eğer Brenda bunu yaptığımı öğrenirse, eğer ona gerçekleri anlatırsan o zaman sadece kız kardeşimi değil, onunla birlikte beni de bu evden gönderir. Eğer öğrenirse evliliğim biter. Lütfen evliliğimi kurtar Purvi. Lütfen evliliğimi kurtar. Yalvarırım bunu yapma. Sana yalvarıyorum. Ayaklarına kapanıyorum. Yalvarıyorum bunu yapma. Yalvarıyorum. Purvi lütfen evliliğimi kurtar. Ailemin dağılmasına izin verme. Purvi, Purvi bir daha, bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Sen ne dersen onu yapacağım. Bir daha hiç hata yapmayacağım. Söz veriyorum. Lütfen hayatımı kurtar ve beni affet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.